Merhabalar, yeni bölüme hoş geldiniz dostlar. TORKCC'de bugünkü misafirimizin kutusunu açacağız. 20.000 miliamperlik Powerbank. Bu powerbank'ı malum yeni aldık. Nereden aldığımızın bir önemi yok. Nereden aldığımız apaçık zaten görünüyor. Sıkıntı yok. Başka yerlerde de bulabiliyoruz dostlar. Önemli olan Philips marka bu powerbank'ın bize neler sunduğu veya bize vaat ettiklerini verebiliyor mu? Bunu kontrol edeceğiz dostlar. İsterseniz uygun bir yere geçelim. Hemen ürünümüzün bir kutusunu açalım. Ama önce şunu bir hatırlatayım. Kanalımızda birçok biliyorsunuz ürünlerin kutu açılışını yapıyoruz. Birçok gezi bölümlerimiz var. Birçok motosikletle alakalı bölümler hazırlıyoruz. Ve birçok elektrikli küçük mutfak araç gereçlerini, ev aletlerini, kutu açılışlarını, incelemelerini çekiyoruz dostlar. Bence siz de birçok size uygun bölüm bulabileceksiniz. O yüzden lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen geçelim, bunun kutusunu bir açalım. Hemen yine uygun bir park bulduk dostlar. Ben evde hani masa başında da açabilirdim ama böyle yapmayı tercih ediyorum. Genelde açık havada hem bir değişiklik olsun hem de gözümüz gönlümüz açılsın videoyu izlerken. Öncelikle tüm yazılarını, tüm bilgilerini bir okuyalım dostlar. Şöyle aşağıdan yukarıya kadar. Kamerayı ben alayım isterseniz bir göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi 20 miliamperlik Philips diyor. High capacity 7.6 inç mi diyor dostlar. Type-C ile şarj edilebiliyor diyor. Yani bu ayrıntıları merak edenler için çekiyorum. Burada neler diyor. Yani 2.1 demesi de sıkıntı değil. Bunu zaten kampanyalı fiyattan cazip olduğu için almıştım ben o anda. Sağ kapasitesi mesela iyi olduğu için düşündüm. Bir tanesi çok düşükmüş ama. 1 amper diyor. Şuralarına da bir bakalım. Yazılarını iyice görmek isteyenler, ayrıntıları anlayanlar yorumlarda da lütfen belirtirlerse çok seviniriz. Bu kadar yazı yazıyorlar da. Şurada bir küçük bir bilgi gördük. Model numarası gördüğünüz gibi DLP 172 0 CB yazmışlar dostlar. Yüksek kapasiteli hızlı şarj özellikli taşınabilir şarj cihazı. Üstlenici firması burasıymış. Şimdi böyle üst kısımdan mı açayım? 3 tane bantı var burada. Alt kısmı nasıl? Bak ya, alt kısmı yine işlem görmüş. Bakın burada bir bantlama olayları falan var ha. Abi bu BİM'de satılan ürünleri çözemedim yani. Bir iade falan oldu mu diye de sordum. Yok dediler ama neyse bir karıştırma oluyor yani bir yerinde mutlaka. Sıkıntı da değil. Demek ki merak ediyor insanlar da görmek istiyorlar. Sıkıntı yok yani, görsünler abi. Çünkü belki bir gün biz de merak ederiz. Açtırmazlarsa da söyleriz ama. Ne alırsak böyle açılmış çıkıyor. Ne alırsak şey çıkıyor deriz yani. Sıkıntı yok yani bunları. Yeter ki ilgilensinler ama tekrar böyle bantlamaya bilmem kutulamaya çalışsınlar. Düzgün bir hale getirsinler. Ben biraz onu düşünüyorum yani açıkçası beklentim o.
Şimdi şöyle bir kamerayla yer değiştirelim mi? Şöyle daha iyi gözükecek gibi. Şuradan açayım. Şeylerim dökülüyor. Ne oluyor? Oo. Şuradaki askılığımız düştü en önce. Bunu atalım içerisine. Şu bıçağı bir ileriye koyalım. Ne çıktı buradan? Küçük bir USB kablosu çıktı dostlar. Android girişli. Tamam, sıkıntı değil. Bu şarj etmek için kullanılıyor. Normalde telefonlarımızı vesaire birçok şey için bir şarj edeceğim ben. Birçok denemesini yapacağım dostlar. Burada da garanti belgesi falan herhalde. Aynen, garanti belgesi yazıyor. Bunu çok okumayız zaten. İçerisine bırakırız birazdan. Hemen ürünümüze geçelim. Şey diyecektim. Birçok ürünü deneyeceğim şimdi. Şarj edişini, kaç defa dolduruşunu, telefonlardaki performansını falan. Hızı açısından değil, kapasitesi açısından bunu tercih ettik. Normalde hızı tabii ki yavaş. Şimdi kamerayı bir daha alayım. Şuraları bir göstermeye çalışalım. Yazılarını iyice. Evet. Üzerindeki yazılar da bu şekilde. Ne diyor? Output çıkış yani 5.2.1. Tamam. O öbürü de 5.1 amper. Ha, o biraz düşükmüş. Onu nasıl anlarız? Evet, renginden anlayabiliriz herhalde. Gördüğünüz gibi mavi olan biraz daha hızlıdır. Onu da deneyeceğiz zaten. Girişlerine gelelim. Şurada bir tane Android girişi var. Bu kabloyla uyumlu. Şöyle gösterelim. Ha, buradan şarj oluyordur bu muhtemelen. Çıkardık. Şu tarafta da USB Type-C var. Oradan da şarj oluyordur muhtemelen. Şunları da çıkışları buraya kendi telefonunuzun kablosunu, işte dijital fotoğraf makinenizin kablosunu falan böyle takıp birçok ürünü şarj edeceğim, deniyor olacağım. Beklediğimiz şekilde şarj dolduruyor mu ediyor mu diye bakarız. Açma kapama tuşu burası. Bunu kapatabilme var mı bilmiyorum. Uzun da basayım ben biraz ama hiç sanmıyorum öyle bir aktiviteye sahip olacağını. Power'lar genelde sadece açma tuşu oluyor. 4 tane ışığımızın hepsi yanıyor. Güzel, gayet full olarak ulaştı elimize. Yalnız şunu takıp çıkartırken biraz biraz zorluk gözüme battı. Bakın şu anda da zaten yani kolay olmuyor. Bir çıtırtı var, bir kayma var. İnşallah bizi mağdur etmez diyelim. Philips Markayı buraya yazmışlar. Şöyle bir ızgaralı bir model. Tırtırlı biraz dış yapısı da. Siyah ve mat renginde dostlar. Arkası da aynı. Şöyle sürteyim biraz. Gayet güzel, kibar olmasıyla hani ön plana çıkan bir ürün. Kalın da değil gerçekten çok fazla. Yalnız da gayet makul seviyelerde taşınabilir. Şimdi bütün benim bunu şarj edebileceğim eşyaları örnek olarak hepsini bir şarja takayım ben bununla. Size bir de öyle göstermiş olayım. Ürünümüzün dayanıklılığına öyle bir bakalım ve videomuza o şekilde devam edelim. Telefonumu powerbank'a şarja taktım. Gördüğünüz gibi kablosuyla şu an bağlı. Bakın kamp alanı. Motosikleti almış gelmişim böyle. Sahil görünüyordur. Deniz falan oralarda görülüyor. Tam yerindeyim dostlar. Test etmeye devam ediyorum. Lütfen çok güzel içerikler paylaşıyoruz. Siz de bir zahmet takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar için de bildirimlerinizi açık tutun. Birçok kamp videoları, gezi videoları, birçok ürünün kutu açılışı vesaire tarzında tüm video içeriklerimizi, güzel çekimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz dostlar. Testime devam edeyim, bakalım nasıl ilerleyecek günlerimiz. Dostlar şu anda akşam karanlığında tam ışığı da görelim diye bir şarja takayım. Tam ışıkların hepsi görünsün diye düşündüm. Tuşu tekrar basayım, bir göz atalım buraya da. Gördüğünüz gibi böyle gösterdiğine bakmayın. Biraz şarjı az aslında. İki kez de bastığımız zaman kapatıyor. Güzel bir özellik yapmışlar. Şimdi şarj aletine takarken Type-C'den de takabilirdik kablomuzu. Görünüyor değil mi? Şöyle yansımadan. Ben normal Android giriş kabloyla deneyeceğim. Şöyle yapayım. Bir hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi şarj alırken ışık yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Dolu olanlar böyle full gözüküyor. Full'deyken de hepsi yandığı zaman tamamen dolu olduğunu görüyoruz. 10-12 saat max. 12 hiç görmedik ama o kadar saatte full dolduğunu gösterebiliriz. Şimdi bir de birkaç alet takmayı deneyelim. Şarja takmayı deneyelim. Karanlıkta ışıkların tepkisini bir bakalım. Dostlar şöyle iki tane cihazımızı da hazırladım. Şimdi şu mavi olana tıraş makinemizi takalım. Öyle çıktı. Ha, görünüyor değil mi? Bu tam full dolduğu zaman mavi yanıyor. Bu böyle dursun. Bunu bırakalım. Bir de şu intercom cihazını bir şarja bağlayalım.
Aynı anda tabii iki cihazımı da şarj edebiliyorum. Şöyle yaparsam. Gördüğünüz gibi bu da yanıp sönüyor. Karanlıkta da göstermiş olduk diyelim. Şurada kırmızı oldu şu anda göstermek istediğim seviyede. Bu da böyle kırmızı oldu. Bunun şarjı biraz azdı aslında ama full gösteriyor. Aslında şöyle full'e yakın diyor. Taktığımız zaman ta geriden doldurmaya başlıyor. Akşam seçtim. Işıklar güzel çıksın diye gayet de iyi çıktı. Şu şekilde yeterli oldu dostlar. Çeşitli cihazlara uyumluluk gösterdiği için bunu göstermeye çalıştım. Şimdi bir tane Xiaomi telefona da takalım. Bunların kabloları farklıydı. Android girişliydi. Bununki biliyorsunuz farklı çiftli giriş. Şimdi telefonu da takalım. Onda da hızlı şarj yazdığını görürsünüz. Sadece hızlı şarj yazıyor. Çünkü Xiaomi'lerde turbo şarj özellikleri de olduğu için yani daha hızlı olsaydı onu gösterirdi. Maalesef hız konusunda çok bir beklentimizi karşılayamadı. Şimdi hemen telefonu da şarja bağlayalım. Gördüğünüz gibi hızlı şarj bile yazmadı. Niye öyle oldu? Düşük olduğu için. Şöyle bir değişikliğe gidelim. Oo, çok iyi. Bu dolu gösterdi. Tıraş makinamız çok boş değilmiş zaten. Gördüğünüz gibi mavi olana taktım. Mavi olanda da hızlı şarj yazmadı. Samsung'larda falan hızlı şarj yazdığını gördüm ben demek ki. Xiaomi'de hiç hızlı yazmadı. Ama çok kötü değil yani, doldurur böyle de işinizi görecek seviyeye getiriyor. Çünkü çok zaman bununla idare ediyoruz yani. Bizi kurtarıyor. Söylediğim gibi burada şarj dolunca maviye döndü. Akşamki vereceğimiz örneklerde bu şekildeydi. Gayet güzel oldu. Göstermiş olduk. Gördüğünüz gibi Philips yazısı şurada çok az bir şekilde kaldı. Biraz o dayanıksızlığı gözüme çarptı. Şimdi geçelim Powerbank'ımızı değerlendirme tarafına arkadaşlar. Şimdi bir süredir kullanıyoruz. En dayanıksız yerini göstereyim size. Üstündeki marka yazıları yani gerçekten silindi sayılır. Hiçbir şey gözükmüyor. Arkasındaki elektronik değerlerini yazdığı yer hiçbir şekilde dayanmadı. İlk haftada çıktı onlar. Bir iki haftada da kullandım. Hatta biraz daha fazla süre kullandık. Niye bilmiyorum. Değerleri çok yavaştı. Ama sıkıntı yok. Şeyi çok güzeldi. Bunun ağırlık derecesi çok güzeldi. Gerçekten çok hafif. Yani 10 binlik deselerdi kabul ederdik bu ağırlıklara. 20 binlik gayet de güzel. Karşılığını vermiyor mu? Veriyor arkadaşlar. Şöyle veriyor. 5000 mAh'lik telefonumuzu mesela Poco X3 Pro'yu iki kez full dolduruyor. Bir kez de yarım dolduruyordu. Bu şekilde alabiliyordu. Kibarlığıyla çok ön plana çıktı.
Diğerleri kadar işimizi görmesiyle de çok ön plana çıktı. Yani biraz daha iyisi ne yapardı? O telefonu 3 kez doldurabilirdi anca. 3,5'u görmezdi yani. Çünkü farklı powerbanklardan da paylaşımlar yaptık. Yapıyoruz, yapacağız da. Hazırlıklar da yapıyoruz. Şimdi göstereyim. Buradaki iki ucun arasında hiç hız farkı da yok. Bunu ölçümledik dostlar. Bunun rengi böyle hoş olmuş. Sıkıntı yok. Yani doluş gücü de hızlı mı diyeceksiniz. Şimdi doluşu da 10 saat dostlar. Sıfırdan %100'e kadar bu 4 tane lambası dolana kadar. Şu anda ikisi yanıyor. İki de bu tarafında var. Dolana kadar 10 saat ve 11 saat arasında değişiyor. Mesela şu anda açık ya bu. Buna iki kez bastığımız zaman kapanıyor dostlar. Bu şekilde bir özellik koymuşlar. Bu da güzel gerçekten. Aç ve kapa özelliği taşıması güzel bir şey. USB girişi olan ışıklar için, kamp lambaları için falan uyumlu. Zaten gittiğimiz yerde de telefonumla epey deney yapmıştık deniz kenarından. Orayı da gördünüz zaten. Bir sıkıntı yok. Şimdi deneyimlerimiz bu şekilde. Bizi hiç yarı yolda bırakmadı. Kibarlığı çok iyi. Her yere sığdı etti. Cebinize koyarsanız mesela şu şekilde rahatsızlık vermiyor. Yani telefonunuzdan biraz daha hallice bu yönlüyle ön plana çıktı. Bu bizim kendi deneyimimiz tabii ki. Belki bir başkasında farklı sonuçlar verebilir. Şimdilik değerlendirme kısmımız bu kadar.
Tüm örneklerimizi de gösterdik. Yani elimde bulunan bütün cihazlarla tek tek şarj etmeye çalıştım. Hepsini de doldurduğunu sizle beraber görmüş olduk. Anlık işlerimizi, anlık problemlerimizi çözümleyebildiğini görmüş oluyoruz. Dostlar, TORKCC'de tekrar yeni bölümlerle görüşmek üzere. Aşağıda mutlaka siz de kendi powerbanklarınızla, kendi deneyimlerinizden bahsederseniz bilgi alışverişi yapmış oluruz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni bölümlerle görüşmek üzere.